Bu sene Coachella'ya gidemediğim için kendime çok üzülüyorum. Her story'de karşıma çıkmak zorunda mısın? Yeter ve yeter. Pardon, biraz sert bir giriş yaptım ama kalbim çok kırık. Neden mi? Gelin anlatayım. Dünyanın en büyük müzik festivali denince çoğu kişinin aklına tek bir isim gelir: Coachella. Ama artık sadece batılı sanatçıların değil, Asya'nın ve K-pop'un da sahneye damga vurduğu bir festival bu. Ve arkadaşlar, benim de çok ama çok gitmek istediğim bir festival. Ta Şeyma Subaşı'nda gördüğümden beri gitmek istiyorum. Sizden küçük bir ricam var. Dilenci değilim ama beni bir acil üç milyon takipçi yapın da ben de bir Coachella'ya gideyim. Söz veriyorum, ben oraya gidersem öyle bir videolar çekeceğim ki hepiniz orada gibi hissedeceksiniz. Bakın söz. Tamam, şimdi artık videoya başlayalım. Coachella bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Kaliforniya'nın çölünde düzenlenen ve dünya çapında milyonlarca müzikseverin heyecanla takip ettiği bir müzik ve sanat festivali. Müzik dünyasının dev isimleri sahne alır, moda ikonları boy gösterir ve yeni trendler tam da burada doğar. Ancak Coachella son yıllarda artık sadece rock, pop veya hip hop sahneleriyle değil, K-pop'un yükselen gücüyle de konuşulmaya başlandı. Blackpink'in iki bin on dokuz yılında sahneye çıkması bu dönüşümün belki de en büyük kırılma noktalarından biriydi. O yıl ilk kez büyük bir K-pop kız grubu Coachella gibi dev bir festivalde performans sergiledi. Ve sahneye adım attıkları o an K-pop'un global sahnede sadece konuk değil, artık ev sahibi olduğunu gösterdi. Ardından gelen yıllarda Epik High, yirmi bir gibi isimler de festivalde yer aldı. Ama iki bin yirmi üçte BLACKPINK ana sahneye çıkarak bir tarih daha yazdı. Coachella tarihinde headliner olan ilk K-pop grubu oldular. Ve şimdi iki bin yirmi beş. Bu yıl sahnede sadece gruplar değil, bireysel sanatçılar da vardı. Blackpink'ten Lisa ve Jennie, ENHYPEN ve X G gibi isimler Coachella'nın farklı sahnelerinde yer aldı ve sadece hayranlarını değil, tüm festivali salladı. Bu yılki kadroda sahne alan K-pop sanatçıları hem uluslararası medya hem de hayranlar tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Ama bu yıl bir fark vardı. İlk kez bu kadar fazla solo K-pop sanatçısı aynı anda sahnedeydi ve hepsi sahneye sadece bir idol gibi değil, kendi müzikal vizyonlarıyla çıkan bireysel sanatçılar olarak çıktı. Hatta sahneye çıkmayıp sadece izlemeye gelen idoller bile vardı. Lisa, BLACKPINK grubuyla daha önce iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üç yıllarında Coachella sahnesine çıkmıştı. Ama bu yıl bir ilk yaşandı. Coachella tarihinde bir Asyalı kadın sanatçı olarak solo sahne alan ilk isimlerden biri oldu. on iki Nisan gecesi Lisa'nın elli beş dakikalık performansı hem sahne şovu hem de cesur koreografileriyle Coachella tarihine yazıldı. Coachella sahnesinde sergilediği bu solo performans sadece hayranlar tarafından değil, dünya basını tarafından da yılın en çok konuşulan sahnelerinden biri ilan edildi. Ve tabii sahne öncesi yaptığı soundcheck videoları, sahnede giydiği iddialı kostümler, dans partneriyle yaptığı twerk koreografisi ve telefon kilidi ekranında görülen yüz. Bunların hepsini videonun ilerisinde detaylıca anlatacağım, hiç merak etmeyin. Jennie on dört Nisan'da yaklaşık elli yedi dakikalık bir sahneyle izleyici karşısına çıktı. Yeni solo albümü Ruby'den on üç parçalık bir performans sergiledi. Açıkçası bu sene damga vuran albümlerden biri kesinlikle Jennie'nin albümüydü. Günümüzde albüm yapmak sadece şarkıları yapıp yayınlamak değil, aynı zamanda bunların tanıtımlarını yapmak, bunların kliplerini çekmek, aklınıza gelebilecek her alanına dokunabilmek demek ve bence Jennie bunların hepsini çok iyi yaptı. Mesela size şöyle bir bilgi vereyim. Jennie yeni albümündeki bir klibinin tanıtımını yapmak için yeni akım olmuş yönetmenlerden biri olan Doktor Klibi çağırıp onunla bir video çekti. Bunu birçok başarılı sanatçı yapıyor çünkü günümüzde sadece şarkı yapmak değil, görünür olmak da çok önemli ve bunu K-pop sanatçıları bence çok iyi başarıyor. Coachella'ya gelecek olursak sahneye western tarzı şapkası, kırmızı cesur kıyafeti ve siyah gözlükleriyle çıkan Jennie daha ilk saniyeden itibaren seyircinin enerjisini ele geçirdi. Sahne geçişleri, duygusal dalgalanmaları ve vokal hakimiyetiyle Coachella'nın en akılda kalan performanslarından biri olarak kayda geçti. ENHYPEN da bu yıl Coachella'ya katılıp tozu dumana kattı diyebilirim. on iki Nisan Cumartesi günü grup Coachella'daki ilk performansını gerçekleştirdi. Bence bu festivalde onları asıl öne çıkaran şey hiç durmadan on üç şarkıyı arka arkaya canlı söylemeleri ve bunu yaparken yoğun koreografilerle sahnede enerjiyi hep zirvede tutmalarıydı. Gerçekten nefes nefese kalmış olmalarına rağmen aşırı iyilerdi. Hayranlar özellikle canlı mixle sunulan vokal performanslarına dikkat çekti. Playback değil, bu çocuklar gerçekten söylüyor diyen yüz binlerce yorum performans sonunda sosyal medyada oldukça konuşuldu. Bu arada Lisa da ENHYPEN'ı sahnede izledi ve dans ederek onlara eşlik etti. Hatta Coachella'dan böyle bir fotoğrafları bile var. Teknik olarak bir K-pop grubu olmasa da X G de bu yıl Coachella'da sahne alan ve en dikkat çeken Asya gruplarından biriydi. Japon bir kız grubu olan X G, Güney Kore'de eğitilmiş olmaları ve müzik tarzları nedeniyle K-pop sahnesine oldukça yakın duruyorlar. Festival boyunca sahneleri, stylingleri, canlı vokalleri ve danslarıyla büyük övgü aldılar ki doğruyu söylemem gerekirse sahnelerini nefes almadan izledim. Gerçekten çok iyilerdi. Bu saydığım dört büyük isim de bence bu yıl Coachella'yı salladı. Yani her yıl Coachella'ya nasıl gitmedim diye ağlayan biri olarak sanırım en çok gitmek istediğim yıllardan biri bu yıldı. Şimdi bu yıl Coachella'da idollere ve gruplara daha detaylı bakıp yaşanan olayların da gelin dedikodusunu yapalım. Mesela tüm kızlar Coachella'dayken Jisoo neredeydi? Jennie ve Lisa arasında soğuk rüzgarlar mı esti? Lisa'nın Frederick ile ilişkisi hakkında şok edici detaylar. Ay bekleyin durun, hepsini anlatacağım. Öncelikle Lisa'dan başlayalım. Performans sırasında Lisa tam beş kez kostüm değiştirdi. Cesur bir kırmızı kıyafet, Hello Kitty parçalı set, yılan derisi detaylı üstler ve sahne damgasını vuran o deri tulum. En çok konuşulan kıyafet kırmızı ip detaylı cesur tasarımı oldu bence. Koreli fanlar arasında bu sahne kıyafeti hakkında büyük tartışmalar yaşandı. Bazı forumlarda performansın fazla cesur olduğunu savunanlar oldu. Özellikle de erkek dansçıyla yaptığı twerk koreografisi bayağı konuşuldu. Yani aslında eleştirildi diyebilirim. Ancak karşı görüşteki binlerce kişi bu eleştirilerin modası geçmiş ahlaki ölçülere dayandığını savundu ve Lisa'nın sanatsal özgürlüğünü kutladı. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Geçen videoda kanalıma hype özelliği geldiğini ve bana hype puanı vermenizi istemiştim. Tek bir isteğimle beni hype score tablosuna soktunuz. Yani inanılmazsınız. Gerçekten bizimle gurur duydum. Şimdi bir ricam daha var. Lütfen bu videoma da hype puanı verin ki iki videomuz hype score tablosunda yer alsın. Yani beni o kadar mutlu ettiniz ki umarım dilediğiniz her şey gerçek olur. Çok teşekkür ederim. Çok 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 çok.
Size daha önce bu kanalda birçok kez Lisa'nın performanslarında playback yaptığı yönündeki iddialardan dolayı eleştirildiğinden bahsetmiştim. Hatta hatırlarsanız Oscar'da da bayağı tepki görmüştü bu nedenle. Ama bu yıl Coachella'da böyle bir şey yaşanmadı çünkü performansların birçoğunda canlı vokali çok net duyuluyordu ve internette paylaşılan bu soundcheck videoları da bayağı beğenildi. Hayranlar sadece sesini değil nefes alışı bile duyulan anları paylaşarak bu canlı vokal anlarını savundu. Coachella'da Lisa'nın sahnesi dışında konuşulan bir olay daha oldu. Telefonunun kilit ekranı. Lady Gaga'nın performansını izlerken çekilen bir videoda Lisa telefonunun kilit ekranını açıyor ve bu sırada ekranda bir erkek yüzü görünüyor. Bu bir saniyelik an sosyal medyada hızla yayıldı ve birçok kişi bu fotoğraftaki kişinin Frederick Arnold olduğunu söyledi. Hatırlarsanız daha önce de Lisa'nın telefon kılıfında F A harflerinin yer aldığı bu görüntüleri de sizinle paylaşmıştım. Şimdi ilk öncelikle bu videonun Photoshop olduğunu söyleyen, yapay zeka kullanılarak yapıldığını söyleyen çok insan var. O yüzden bu bir aklınızda bulunsun. Bu video gerçek olmayabilir. Ama eğer gerçekse açıkçası ben bu telefon ekranındaki kişinin Frederick olduğundan tam emin değilim. Ama yani çok da benziyor. Bu yüzden bu konu hakkında sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce bu video yapay zeka ile mi yapılmış yoksa bu video gerçek ve videodaki kişi de Frederick'in fotoğrafı mı? Lisa'nın sahnesinden sonra Big Bang üyesi G-Dragon'ın Instagram'da Lisa'nın Coachella performansı ile ilgili birçok gönderiyi beğenmesi de dikkat çekti. Birçok kişi bu davranışı aralarındaki uzun yıllara dayanan dostluğun bir işareti olarak yorumladı. Gelelim Jennie'ye. Jennie bu yıl Coachella'da ilk kez solo sahne aldı. Açılışı Filter şarkısıyla yapan Jennie, western tarzı bir şapka, cesur kırmızı bir kıyafet ve güneş gözlükleriyle sahneye çıktı. Performans boyunca Jennie sadece şarkı söylemedi, adeta performansıyla bence tam olarak göz doldurdu. İnternette viral olan birkaç videosunu gördüm ve arka arkaya birkaç kez izledim. Bunlar da aslında yukarıda bahsettiğim Doktor Klib'in videolarıydı. Zaten son zamanlarda Like Jennie koreografisine aşık biri olarak Coachella sahnesinde de Like Jennie performansına bayıldım diyebilirim. Jennie performansları sırasında çok fazla kıyafet değiştirmedi ve bazı eleştirmenler sahne arası video veya fazla kıyafet değişimi yapmadan sadece müziğe odaklanmayı seçmesini takdir etti. Özellikle sahnesinde duygusal birkaç parçaya da yer vermesi bence çok harikaydı. Konserin ortalarına doğru sahneye sürpriz bir konuk çıktı. Tahmin ettiğiniz gibi bir K-pop sanatçısı değil, Kali Uchis. İkili Dumb Right şarkısını birlikte seslendirdiler. Seyirciden gelen çığlıklar adeta festivali sarstı. İki güçlü kadının bu sahnede buluşması K-pop ve Latin pop'un görkemli bir kucaklaşması gibiydi. Jennie'nin Kali'ye olan sevgisini sahnede göstermesi, sarılması ve teşekkür etmesi de bence bayağı samimiydi. Performansın sonunda Jennie bayağı duygulandı ve kalabalığa dönerek şunları söyledi. Bu büyülü bir geceydi. Sahneme geldiğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum Coachella. Bu an ben de gerçekten gururlu bir anne gibi hissettim ve çok duygulandım. Jennie'nin sahnesi sadece müzikle değil arkadaşlıklarıyla da parladı. Performans boyunca ön sırada Lisa ve Rosé vardı. Rosé'nin alkışları, Lisa'nın dans ederek eşlik etmesi ve birlikte çekilen sahne arkası fotoğraflar Jennie'nin yalnız olmadığını gösterdi. Bu da son zamanlarda çıkan Jennie ve Lisa arasında soğukluk var söylentilerine güçlü bir yanıt oldu. Hatta sürekli bana da BLACKPINK dağıldı mı diye soruyorsunuz. Bence bu da onlara bir cevap olmuş oldu. Coachella iki bin yirmi beşin sahne ışıkları altında sadece müzik değil ilişkiler de konuşuldu. Bu yıl birçok hayran Lisa ve Jennie arasında soğuk rüzgarlar estiğini söyledi. Hatta birçok kişi birbirlerinin sahnesine katılmadıklarını, Coachella'da bir araya gelmediklerini iddia etti. Mesela Jennie'nin Lady Gaga sahnesini izlemeye gittiği ama Lisa'nınkine gitmediği söylendi. Şimdi öncelikle Lady Gaga sahnesini Rosé, Lisa ve Jennie aslında birlikte izlediler. Yani öyle bir küslük ve ayrı gayrılık yok anlayacağınız. Hatta Jennie'nin sahnesinde Lisa ve Rosé aşırı eğlendiler ve Jennie'yi aşırı fazla desteklediler. Bu videoda da gördüğünüz gibi Lisa sürekli Jennie diye bağırıyordu. Ve yani zaten Jennie'nin sahne sonrası Lisa ve Rosé sahne arkasında Jennie ile birlikte fotoğraflar çekildi ve aşırı samimi görünüyorlardı. Sizce bu videoda herhangi bir küslük var gibi mi duruyor? Ayrıca Rosé'nin sürekli kızlara aşırı destek vermesini ve sahiplenmesine de bayıldım. Yemin ederim hepimizin böyle bir arkadaşa ihtiyacı var. E Koreli Kek, hep grubun üç üyesinden bahsettin. Jisoo nerede dediğinizi duyabiliyorum. Hemen anlatayım. Jisoo yeni film projesi için Amerika dışında çekimlerdeydi. on dört Nisan'da çekim alanında görüldü ve bu nedenle Coachella'ya katılmadığı netleşti. Bu onun Lisa ve Jennie'yi desteklemediği anlamına gelmiyor. Sadece festivale katılamadı çünkü programı yoğundu. Gelelim bir diğer dedikoduya. Coachella'da Rosé'nin bu videosu da viral olan görüntülerden biriydi. TikTok'ta viral olan bu video şu başlıkla yayıldı. Blackpink'ten Rosé, Jennie'nin Coachella setinde erkek arkadaşıyla görülüyor. Videoda Rosé'nin yanında bir erkek vardı. Kulağına eğiliyor ve yanağından öpüyor gibi görünüyordu. Rosé de gülümsüyor. Tahmin edeceğiniz gibi birçok kişi ikilinin sevgili olduğunu düşündü ama yanıldılar. Rosé'nin yanındaki kişi yakın arkadaşı Samuel Lim'di. İkili yıllardır zaten birçok yerde beraber görüldü. Yani anlayacağınız bu bir romantik an değil, sadece arkadaşlar arasında geçen bir diyalogtu. Rosé demişken hemen bir şey daha anlatacağım. Coachella'da Lady Gaga'nın performansı sırasında Lady Gaga, Bruno Mars ile işbirlik şarkısı Die With A Smile adlı parçasını seslendiriyordu. Rosé de bu anda telefonda biriyle görüntülü konuşuyordu ve birçok kişi o an Bruno Mars'la konuştuğunu ve ona sahneyi izlettiğini söyledi. Şimdi iki bin yirmi beş Coachella sadece efsanelerin değil, yeni neslin de gümbür gümbür geldiği bir yıl oldu ve ENHYPEN bence bunu bize çok güzel yaşattı. Grup performanslarıyla sadece hayranları değil, festivale kim bunlar diye gelen sıradan izleyicileri bile etkiledi. Her biri güçlü koreografilerle desteklenmişti ama en çok dikkat çeken detay canlı vokal kaliteleriydi. Evet, ENHYPEN playback yapmadı. Hayranlar özellikle şunu fark etti. Bazı şarkılarda üyeler kısa nefes molaları verdiğinde müzikteki vokal kısmı da duruyordu. Bu da sahnede gerçekten canlı söylüyor olduklarını kanıtlıyordu. Festivali izlemeye gelen yabancı katılımcılar bile şöyle yazdı. Hiç tanımadığım bir gruptu ama sahneleri inanılmazdı. İlk defa izledim ama gözümü alamadım. ENHYPEN'ın sahnesinden sonra sosyal medyada bir tartışma başladı. Rolling Stone gibi bazı kaynaklar ENHYPEN'ın performansını Coachella tarihinin en çok izlenenlerinden biri olarak duyurdu. Hatta Beyoncé'dan sonra ikinci en çok izlenen Coachella sahnesi olduğu iddia edildi. Bu açıklamalar üzerine bir kullanıcı X'te şu tweet'i attı. Ağlıyorum. Gerçekten Pinkchella'dan daha çok izlendiğini mi sanıyorlar? Tweet iki milyondan fazla görüntülendi ve evet, tada, fan savaşları başladı. İzlenme sayılarında kafa karışıklığı yaşanmasının temel sebebi şu. Coachella her yıl resmi YouTube kanalından canlı yayın yapıyor. Buradaki canlı yayınlar genellikle bütün sahneleri kapsıyor, saatlerce sürüyor, tek bir video içerisinde birçok sanatçıyı içeriyor. Dolayısıyla o yayında kimin sahnesinin ne kadar izlendiğini ayrıştırmak kolay değil. Yani bir video on milyon izlendi diyorsa bunun kaç dakikası Lisa, kaç dakikası ENHYPEN, kaç dakikası başka bir sanatçıya ait net olarak bilinmiyor. Yani aslında bundan dolayı birçok haber sitesi de bu istatistiğin doğru olmadığını yazdı. Tabi doğru da olabilir. Bu konu hakkında açıkçası net bir şey söyleyemiyorum. Coachella iki bin yirmi beşin sahnesine çıkan bir başka dikkat çekici grup teknik olarak bir K-pop grubu olmasa da K-pop'un sahnesinin tüm estetik ve prodüksiyon gücünü taşıyan X G'ydi. Japonya merkezli ama Güney Kore'de eğitilmiş ve global pazara yönelik hazırlanmış olan bu yedi kişilik kız grubu bu yıl Coachella'daki performanslarıyla hem sosyal medyada hem de müzik çevrelerinde en çok konuşulanlar arasında yer aldı. X G Coachella iki bin yirmi beşte ne BLACKPINK gibi dev bir isim ne de ENHYPEN gibi K-pop'un doğrudan bir parçasıydı. Ama bu iki çizginin ortasında kendi çizgisini yarattı. Ve bu bence çok önemli çünkü Coachella sadece dev gruplar için değil, yeni ama iddialı seslerin kendilerini göstermesi için de bir alan. Bana göre de X G bu fırsatı harika kullandı. Coachella eskiden Batı müziğinin kalesiydi ama artık bir K-pop idolü orada sahne aldığında bu şaşırtıcı değil, beklenen bir şey haline geldi. Blackpink'in iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üçte attığı adımlar iki bin yirmi beşte meyvesini verdi. ENHYPEN sahneye ilk defa çıkan değil, bu sahnede yeri olan bir grup olarak çıktı. X G, K-pop'un kültürel etkisini nasıl esnettiğini ve kapsayıcı hale getirdiğini gösterdi. Ve Rosé gibi destekleyici figürler K-pop'un sadece müzikle değil, ilişkilerle de büyüdüğünü hatırlattı. Bu arada küçük bir dipnot da vermek istiyorum. Girls' Generation'dan Hyoyeon katıldığı bir programda Got The Beat'in Coachella'ya davet edildiğini ancak daveti reddetmek zorunda kaldıklarını söyledi. Bu arada bilmeyenler için Got The Beat S M Entertainment'ın bazı kadın sanatçılarından oluşan harika bir grup. Davet grubun ilk kez Step Back ile çıkış yaptığı sırada gelmiş ve ne yazık ki reddetmek zorunda kalmışlar. Hyoyeon'a göre bunun nedeni o zamanlar sadece bir şarkılarının olmasından dolayıymış. Birçok kişi Got The Beat'in böylesine büyük bir etkinlik davetini reddetmek zorunda kalması nedeniyle S M Entertainment olan hayal kırıklığını dile getirdi. Katılsalardı bence de efsane bir şey izleyebilirdik ama ne diyelim, umarım gelecekteki yıllarda görüşürüz. Bu arada festivalin ikinci haftasında da sanatçılar tekrardan performans sergileyecekler. Mesela Lisa siz bu videoyu izlediğinizde sabah beş civarı ikinci sahnesini gerçekleştirmiş olacak. ENHYPEN bu gece pazar sabahı gibi ikinci sahnesini sergileyecek. Jennie ise pazar gecesi ikinci performansını sergileyecek. Siz iki bin yirmi beş Coachella hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu yılın en harika sahnesi kimindi? Fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene kadar beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.